Doğru orantı soruları çözme. Örnek 13. Aşağıda verilen x ve y sayıları doğru orantılı çokluklardır. Buna göre hangisinde orantı sabiti 6'dır? Eğer x ile y doğru orantılı ise o da eşittir. X'in y'ye bölümü orantı sabitine eşittir. Şimdi buradan bakacağız hangisi orantı sabiti 6'dır. Şimdi 60'ı 10'a bölersem 6. 48'i 8'e bölersem 6. 42'yi 7'ye bölersem 6. Burada K eşittir X bölü Y, o da eşittir 6. 42'yi 14'e bölersem 3. 36'yı 12'ye bölersem 3. 30'u 10'a bölersem 3. Burada da orantı sabiti x bölü y eşittir 3'tür. 160'ı 20'ye bölersem 8. 80'i 10'a bölersem 8. 40'ı 5'e bölersem 8. Burada da k eşittir x bölü y, o da eşittir 8. 200'ü 20'ye bölersem 10. 150'yi 15'e bölersem 10. 120'yi 12'ye bölersem 10. K eşittir x bölü y, o da eşittir 10. Biz de orantı sabitinin 6 olmasını istiyor. Adana'yı işaretliyorum burada. 16. Aşağıda verilen x ve y sayıları doğru orantılı çokluklardır. Buna göre hangisinde orantı sabiti 15'tir? Şimdi 150'yi 30'a bölersek 5. 120 24'e bölersek 5. 100'ü 20'ye bölersek 5. Burada orantı sabiti eşittir 5. Yani x bölü y eşittir 5. 75'i 5'e bölersek 15. 60'ı 4'e bölersek 15. 30'u 2'ye bölersek 15. Burada da k eşittir 15. 90'ı 15'e bölersek 6. 84'ü 14'e bölersek 6. 78'i 13'e bölersek 6. K eşittir 6. 24'ü 8'e bölersek 3.
21'i 7'ye bölersek 3. 18'i 6'ya bölersek 3. K eşittir 3. Şimdi orantı sabiti 15'tir diyor. Ceyhan'ı işaretliyorum buradan da. 14. soru. Aşağıda verilen X ve Y sayıları doğru orantılı çokluklardır. Buna göre hangisinde orantı sabiti 10'dur? Şimdi orantı sabiti K eşittir X bölü Y'dir. 24'ü 8'e bölersem 3. 18'i 6'ya bölersem 3. 12'yi 4'e bölersem 3. Burada K eşittir 3 olur. 180'i 15'e bölersem 12. 12'yi 10'a bölersem 120'yi 10'a bölersem 12. 60'ı 5'e bölersem 12. K eşittir 12. 72'yi 24'e bölersem 3. 60'ı 20'ye bölersem 3. 48'i 16'ya bölersem 3. Burada da K eşittir 3'tür. Yani orantı sabiti. 330'a bölersem 10. 240'ı 24'e bölersem 10. 200'ü 20'ye bölersem 10. Orantı sabiti eşittir 10'dur. Denizli'yi burada işaretliyorum. 17. Aşağıda verilen X ve Y sayıları doğru orantılı çokluklardır. Buna göre hangisinde orantı sabiti 13'tür? Şimdi burada da K eşittir X bölü Y'dir. Orantı sabiti. 160'ı 20'ye böldüm. 8. 80'i 10'a böldüm. 8. 40'ı 5'e böldüm. 8. K eşittir 8 orantı sabiti. 156'yı 12'ye böldüm. 13. 78'i 6'ya böldüm 13. 39'u 3'e böldüm 13. Burada da orantı sabiti 13'tür. 45'i 9'a böldüm 5. 35'i 7'ye böldüm 5. 20'yi 4'e böldüm 5. Orantı sabiti 5. 240'ı 80'e böldüm 3. 210'u 70'e böldüm 3. 180'i 60'a böldüm 3. Burada da orantı sabiti 3'tür. Orantı sabiti 13'tür diyor. 13 Bursa'da yer alıyor. Bursa'yı işaretliyorum.
15. Aşağıda verilen x ve y sayıları doğru orantılı çokluklardır. Buna göre hangisinde orantı sabiti 4'tür? Orantı sabiti k eşittir x bölü y olacak. 160 32'ye bölersem 5. 80'i 16'ya bölersem 5. 40'ı 8'e bölersem 5. 42'yi 6'ya bölersem 7. 35'i 5'e bölersem 7. 28'i 4'e bölersem 7. K eşittir 7. K eşittir 5. 60'ı 15'e bölersem 4. 48'i 12'ye bölersem 4. 36 9'a bölersem 4. K eşittir 4. 200'ü 8'e bölersem 25. 150'yi 6'ya bölersem 25. 100'ü 4'e bölersem 25. Burada da K eşittir 25. Orantı sabiti 4'tür. 4 Bursa'da yer almaktadır. Bursa'da işaretliyorum. 18. Aşağıda verilen X ve Y sayıları doğru orantılı çokluklardır. Buna göre hangisinin orantı sabiti 11'dir? Orantı sabiti K eşittir X bölü Y'dir doğru orantıda. Yani X'in Y'ye bölümü K'dır. Buna da doğru orantı sabiti diyoruz. 150'yi 10'a böldüm. 5, 15. 120'yi 8'e böldüm 15. 90'ı 6'ya böldüm 15. K eşittir 15. 90'ı 18'e böldüm 5. 85'i 17'ye böldüm 5. 80'i 16'ya böldüm 5. K eşittir 5. 66'yı 11'e böldüm 6. 54'ü 9'a böldüm 6. 42'yi 7'ye böldüm 6. K orantı sabiti eşittir 6. 99'u 9'a böldüm 11. 77'yi 7'ye böldüm 11. 55'i 5'e böldüm 11. K eşittir 11. Orantı sabiti 11. Denizli işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğru orantı ile ilgili tablolarla ilgili sorulan sorularda eğer orantı sabiti istenirse nasıl bulunacağı ile ilgili çözüm yolunu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.